Bu adam var ya.
Nasıl yok? Nasıl yok? Rayman.
Dararara. Arkadaşlar hayalinizdeki odayı Mimar Oğuzhan'la beraber gerçekleştirdik. Şu an Oğuzhan'ın kanalında ben gözüküyorum. Çünkü harika bir oda yaptık. Oğuzhan'ın hayal ettiği şeyin hepsini burada gerçekleştirdik hep beraber. Bakın şu dolaplara bakın. İçinde ışıklar var. Yeni nesil teknoloji. Işıklı mışıklı böyle uzay Star Trek yatağı gibi bir şey oldu. Oo! <laughs>
Çok da iyi be.
Atla atla biraz sen.
Yok ben atlamam.
Arkadaşlar dünyanın en rahat
Diğerinin buradan buraya atladığı hiçbir varyasyon yok.
Nasıl yok?
Nasıl işte bak.
video mu iptal oldu?
Bekle. Nasıl yok?
Yok.
Bak.
Nasıl yok? Good morning Doctor
Atladım.
Çok.
Freeman.
Yatağı üretenlerin...
Bir şey söyleyeyim, çok rahatmış lan yatağı.
Bir şey diyeceğim. Oğuzhan sana bizi sövüyor abi.
Abi bu işin kahramanını bir gösterir misiniz ya Kerem? Mimar Oğuzhan için bir alkış. Bu adam var ya amına koydu. Tasarım olayının her şeyini amına koydu. Belki böyle gözükmek istemiyordu ama samimi insanlarız. Ya Oğuzhan kardeşim burayı çizdi. Siz bana çok uzun zamandır söylüyordunuz. Mimar Oğuzhan'ın çizdiği evi yapın diye. Abi anlatamıyorum, çok heyecanlıyım. Çok anlatacak çok şey var beyler ya. Çocuk hayatında, hayalinde yarattığı her şeyi burada gerçekleştirdi ya. Buna inanamıyorum. Adamın kanalı, ben yüzsüzce burada videodayım. Lütfen sizden tek ricam, yalvarıyorum. Oğuzhan'ı takip edin ve bu videoyu likelayın arkadaşlar. yirmi iki gün sabah akşam burada adam nöbet tutup bu odayı kurdu. Şimdi odanın bütün detaylarını hep beraber gezeceğiz. Oğuzhan anlatacak size.
Abi lafını bölüyorum. Lafını bölüyorum.
Evet.
Olayı şimdi anlatacağım. Konuşacak çok fazla detay var. Biliyorsunuz zaten aylardır kanalı takip ediyorsunuz. Ee, her yerde ayrı bir olay var. Her yerde ayrı bir aksiyon var. Biliyorsunuz yayıncıların, oyuncuların çok fazla ilgilendiği alan ve bunların mekana dönüşü inanılmaz farklı oluyor. Bu mekanda tamamen onu gerçekleştirdik. Anlatacağım çok fazla detay var.
Ya ben ilk sor- şunu sordum. Kardeş kafanda çizmişsin bunları harika da gerçek yapabiliyor musun? Abi yüzde doksan dokuz gerçek yapıyoruz dedi. Şimdi çizdiği şeyin görüntüsü çıkacak buraya. Bir de yaptığı şeyin görüntüsü. Oradan siz puanınızı, like'ınızı, yorumunuzu yapın arkadaşlar. Benden çok istediniz Oğuzhan'la beraber bir şey yap diye. İstanbul'da yeni bir hayat kuruyoruz. Yeni taşındığımız evde bütün tasarımı bu odada Oğuzhan'la yap. Ve gelmiş geçmiş en güzel, en büyük yayıncı odalarından bir tanesi oldu bence. Siz bir bakın. Buraya evrim koyar görüntüleri falan artık ama. Nereden başlayalım?
No! No, çok iyi olmuş.
No!
Helal be.
No!
Nasıl yaptın sen?
Helal be kardeşim! Helal be!
Nasıl yaptın ya bunu?
Helal be!
Ya sen nasıl yaptın?
Ya sen ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun?
Adamı
Ne yapıyorsun kardeşim? Anlat şuraları, anlat. Bu ne, anlat.
Anlat ya.
Çok fazla şey var ya burada.
Bir şey diyeceğim, öyle vurdun ya şu an sövüyor sana.
Hayır, anlat.
Bunlar emek emek bunlar.
Bunlar ne oldu bu?
Arkadaşlar burası Burası nasıl oldu?
Bu ne böyle beyaz beyaz, ne bunlar ya?
Buranın üç farklı fonksiyonu var. üç farklı fonksiyonda üç farklı yapısal eleman bulunuyor.
Bir odayı üçe böldün yani.
Bir odayı üçe böldük fonksiyon olarak. Aynen öyle.
Daha bu tarafa hiç gitmedik bak, hep buradayız.
Evet. Birazdan oraya gideceğiz.
Bir dakika, Stream Station dediğimiz bir şeyi gösterelim. Oğuzhan'ın icat ettiği bak.
Tık tık.
Yayın masasına bak bak bak, anasının amı altı metre. Buraya koy, buraya da internet kafe kurup kirala yani boş tarafları.
Bir şey diyeceğim. Bu ne abi? Kum torbası.
Abi Counter Strike'daki herif ya olayla o kadar alakalı ki.
Ne bu? Allah aşkına ne bu? Bir de ağır yani ha bak.
Abi bizim o mermi çuvalları var ya, bak bak almış buradan, görüyor musunuz?
Dikkat et. <laughs>
Oğuzhan'ın eziklerini.
Arkasını koymuş onun gözükmesin diye. Çilekli çöp poşeti mi o?
Arkasını koymuş.
Allah aşkına çilekli çöp poşeti.
Bir dakika, niye? Hakikaten
Oha!
Yemin ediyorum sanki
Abi dökülmesin diye bu.
çilek, bir dakika, çilek çöp poşeti koymuşlar abi ya.
Diğer tarafı çevirin.
Yani bu, çünkü bunun içi gerçekten kum dolu.
Dikkat et.
Mermi sıksan buna girmiyor. Counter Strike'da olduğu gibi böyle
Aynen öyle.
Vay be aslan.
buraya şey yapmışlar. Bu ışık nereden geliyor?
Böyle mi koyuyor?
Mesela spot ışıklar yarattı. Yukarıya bir plaza, bir iş yeri gibi demirler koydu. Oraya çevir kamera, bakalım nasıl olacak. Evrim onun da yetmedi. <laughs> Evrim bana.
Kanka sağ ol ya.
Çünkü bir doksan olmak lazım.
Sağ ol.
İşte böyle ışıklar var. Odada arkadaşlar otuz yedi tane ışık
Nerede ışık var hani?
Göremiyorum.
var. otuz yedi tane ışık. İstediğiniz yere çevirebiliyorsunuz ve dört binden fazla led lamba var.
Aynen öyle.
Aa bak burada camın altında unlost tasarım var burada.
Bu ne? Bu neymiş? Biraz daha öyle vursana bakalım ne kadar. Nerede çıkacak?
Ah elim çok acıdı.
Sövecek şimdi.
Gaza geldim videodayım.
Abi bak yarı pavyon yaptım.
Oğuzhan sinirleniyordu.
Abi ben burada bir şey söylemek istiyorum.
Yaptı.
Buranın olayında çok özel bir şey var.
Sen tekniği anlat. Biz hep şaklabanlık yaptık. Biz YouTuber'ız abi, böyle olaylar.
Evet evet artık biraz teknik konuşalım.
Aynen öyle. Burada unlost özel aslında bunun tabirini de ilk kez kullanmış oluyoruz.
Stream Station.
PlayStation!
Yes.
Yeah!
Stream Station.
Gelecekte bütün yayıncılar bunu yapmak isteyecek.
Özel olarak ledleri yerleştirdik. Bu ledler tabii ki R G B oldukları için istediğimiz atmosfere göre <laughs>
Patlayacak yalnız.
Patladı.
Bak kardeşim.
Patladı mı?
Niye patlıyor bunlar? Çünkü içinde
Al işte.
Çünkü içinde
altı kilo kum var ve ben bir gerizekalıyım. Buradan böyle. Tamam, bunları artık gideceğiz.
bunlar jut kumaşlar.
Sen bu terimleri anlatsana. Jut, tuberküloz, bir sürü terim vardı böyle.
Abi jut kumaş normalde aynen öyle jut kumaş.
Ja jaluzi.
Überküloz.
Tuberkülozu selamlar olsun.
Adam anlatsın işte.
Buradan ona da selamlar olsun. E, jut kumaş normalde mekanlarda dekor olarak kullanılmayan bir kumaş biçimi. Aslında burada sadece jut değil, diğer olaylarda da farklı aksiyonlara girdik.
Şu tahtayı bir anlat. Bunun metrekaresi bin beş yüz lira dediler bana. Nasıl bir yöntem buldunuz bak. Adam ekonomik, burayı çok ekonomik yaptı.
Dolandırıldık mı? Haberimiz olsun.
Normalde bu aslında izlerken örneğinde görebileceğiniz üzere inşaat alanlarında kullanılan, o inşaat alanlarını kapatmaya yarayan O S B panel arkadaşlar. Çok da uygun fiyata yapılabilecek.
Ne bu yani, tahtayı sıkıştırıyorlar değil mi böyle presle?
Tahtanız preste sıkıştırılmış, dekorasyon olmayan ama bunu dekorasyon olarak kullanabileceğimiz hale özel olarak.
Yani inşaatın tozu dışarıya, caddeye akmasın diye olan şeyi siz boyayıp.
Aynen öyle.
Tahta artığından malzeme yapıyorsunuz yani.
Aynen öyle. Burada altmışa yüz yirmi özel olarak kestirdik ve tabii ki bunu üretene kadar altı farklı alternatifte denedik ve sadece burada, bunu da ilk kez görüyorsunuz, sadece burada dekor olarak kullandık.
Süper abi.
Efsane oldu bence.
Bu arada eğer eğer seksen bin like gelirse, bence Oğuzhan şu an kıçımdan uyduruyorum bunu ama kesin yapacak.
Bence de efsane oldu. Kerem bak şuraya bir dön.
seksen bin like gelirse bu videoya bir tane izleyicisinin odasında böyle tasarlayacak arkadaşlar. Şu an uydur yapar mısın?
Bir değil abi, üç yapalım onu.
üç kişiye beyler.
Oo.
Ya bak çok karakterli, çok güzel bir adam.
üç yapalım.
Şimdi videonun konusu bu değil aslında ama ben anlatmadan edemiyorum. Çok samimi bir adam biliyorsunuz. Abi geldi, çok mütevazi, çok düzgün bir adam, çok efendi bir adam. Kim o çalıyor? Anketi gösteririz birazdan size.
Ee, Oğuzhan'ı benim için destekleyin. Harika işler yapıyor. Bütün yayıncılara odalar yapmış. Onlara bir bakın tasarımlarına. Yarın bir gün siz tasarım yaptırmak isterseniz Oğuzhan'ın kanalını takip edin. Instagram'dan ya da YouTube'dan. Cebinizde dursun bu, tamam mı? Yani iki yıl sonra da yaptıracak olsanız herif harika dokular yatıyor. Bak şuraya çevir mesela Kerem.
Burada çok ayrı bir olay var, aksiyon var. Biz burada eski Rum evlerinden çıkan taşları teker teker buraya özel kestirip ve özel bir şekilde yaptırıp gördüğünüz sıla izlerini.
Ya şurası mesela arkadaşlar burada ateş yakılmış. Tinerciler burada ateşi yakmış.
Aynen öyle.
Plastik erimiş burada.
Detayları da görebilmek için spotları da özel olarak yerleştirdik ve tüm o texture dediğimiz olayı bu şekilde sağladık. Bu da konseptin diğer tamamlayıcı bir elemanı oldu.
Ya ben bunu çok seviyorum. Burası dümdüz duvardı bildiğiniz. Şimdi ışığı vurunca burada bir doku çıkıyor mesela. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani oyuncuların sığınağı gibi burası. Bizim bu evimiz arkadaşlar. Ülkede tanıdığınız sanatçı, YouTuber, yayıncı ne kadar adam varsa kimi istiyorsanız burada ağırlayacağız ve onlara layık bir yer olsun istedik. Bunun için de Oğuzhan'la çalıştık ve çok mutluyuz şu anda. Yani ben daha yayın yapamadım. Siz bu videoyu izlerken bir iki yayın yapmış olacağım belki ama tam hayalimizdeki şeyi, gösterdiği şeyi gerçekleştirdi bizim için yani. Ondan bahsedeyim size. O yüzden bu like, like rekorunu yapalım. üç tane izleyici de aynı odadan yapsın adam.
İsterseniz ben biraz olayın detaylarını anlatmaya başlayayım. Burada bir jaluzi perde kullandık. Jaluzi perdenin özelliği mekanlarda güneş ışığına gelen indirect ışığı içeriye alması için kullanılıyor. Ama burada hem ışığı dekoratif olarak ve fonksiyonel olarak kullanmak için hem de doğru ışığı iç mekanda mükemmel bir şekilde sağlamak için kullandık. Biraz daha sağ tarafa geçtiğimizde az önce...
Bu ne abi?
Ya bu kardeşim
Abi harbiden bu ne?
Bu ne ya?
ya çok seviyorum. Bak bana Half-Life'deki o zemin kaygan işaretlerini almış. Burası biraz Half-Life tasarımlı bir oda olacak. Çok eksik şey var aslında. Onları da göreceksiniz zamanla nasıl yaptığımızı falan ama Caution Wet Floor'da Oğuzhan teşekkür ediyorum sana yani. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Devam edelim abi.
Böyle küçük böyle espriler yerleştirdik mekana. Hemen yan tarafta yatma alanı var.
Şunu çok seviyorum bu arada ya.
On Air. On Air'in de ayrı bir olayı var.
Çok homojen duruyor.
Biliyorsunuz bu
O neye normalde kırmızı kırmızı ama bizimki turuncu.
Ben yayındayken bu ışığı görenler odama girmeyecek mesela, yayında olduğumu anlayacak. Öyle bir hem tasarım hem de bir alert bize.
yani yayın açıldığı zaman yayında olduğumuzu sembolize eden bir dekor olarak kullandık.
Işıklı yatağı anlat kardeş.
Burayı tasarlarken aslında bizi zorlayan özelliklerden birisi ve belki de en önemli özelliği burası elli metrekarelik bir alan. Hem uyuma alanı hem de yayın alanı hem de chill bir alan. Yani sinema, arkadaşlarla oturup.
Yani misafirler burada takılırken, ben burada yayın yaparken burada biri uyuyabiliyor.
Aynen öyle.
Üçe böldüm odayı.
Aynen öyle. Önceki videoda da yatarken film izleme olayını da burada sağladık. Yani çok rahat Cantuğ burada yatarken.
Abi çok kurumsal anlatmıyorum adam sakin sakin ya. Vallahi bizdeki yavşaklık hiç yok onda bak.
Valla biz böyle cıvıtmaya, cıvıtmaya, içimizden cıvıtma isteği geçiyor. Çok, <laughs> çok ciddi video
Evet evet.
Ya hiç hiç
oluyordu.
Yok cıvıtacağım da.
normal film geçmiyor aklımızdan. Kesinlikle normal film geçmiyor.
Kanka burada bir dolap yapmışsın ya.
Evet.
Abi şu dolaba bir bakın Allah aşkına ya.
Bir, bence gelin bakın.
Şöyle bir dolap kimsede yok.
O,
Bakın bir gel.
Bak şimdi.
Gel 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 dolaba.
o dolabın detaylarına bakmamız lazım.
Bak sese duyarlı. O çok güzel mesela. Bak şöyle yapıyorsun. Kırmızı diyorsun kalıyor. Yeşil diyorsun kalıyor. Mavi diyorsun kalıyor. Mavi.
Siz bu şakayı ayarladınız mı?
Sen bir şerefsiz gibi. Hayır hayır.
Cebinde mi?
Bak beyaz diyorsun. Gördün mü bak kırmızı oldu biraz.
Onları nasıl ezberledin lan?
Seni şöyle alabilir miyiz abi?
Bakarak ezberledim ben bunu.
Ha gel buyur.
Teşekkürler.
Adam iki saat onu ezberlemiş. Emek var. Cebinde bakmadan bastı yani.
Evet ama çok mantıklıydı.
Evet Oğuzhan'ı buraya alın buyurun.
Buyurun o zaman.
Burada
Beyazı alın bari de, beyaza beyaz alın bari.
burada camın bir
Buyurun sayın mimar.
Aldım abi.
Evet anlatıyorum.
Ben böyle yapıyorum.
Burada camın bir özelliği var. Bu camı tamamen vitrifiye yaptırıp reflektif yüzeylerle sağladık.
Vitrifiye nedir mesela?
Yani ne demek?
Bunları falan.
Şurası siyah galiba, değil mi?
Vitrine özel.
Aynen. Özelliği olarak camı led yanmadığı zaman aynen.
Kanka parmak izi kalıyor kardeşim. Mesela geldi böyle yap.
Yani yapmayacaksın.
Ya çok da kullanışlı değil Oğuzhan'ın yaptığı şeyler aslında ya. Şu olmadı.
Yap mesela Oğuzhan şöyle söyle rengi.
Buna ama buna özel ne yaptık? Ayakla basılabilecek.
Ay çok kötü bir...
Yani biraz biraz
Bana bir şaka yapmışlar. Bir dakika abi. Bunu göstereceğim. Çünkü yani insanlar kısa boylu doğabilir. Genetik olarak böyle gelebilir, tamam mı? bir doksanlık yaratıklar olmayabiliriz. Ben kısa boyluyum diye arkadaşlar. Buraya bir asansör.
bizim evin yarısı yaratık oldu şu an arkadaşlar.
Buraya bir asansör koymuşlar. Evet, Hüsnü, Kerem falan. Bak şimdi geliyor böyle. Buradan istediğim kıyafete bakabiliyorum. Mesela şunu giyebilirim şu an.
Çok doğru açıda altında durursan direkt gömleği de giyebilirsin.
Evet, yani şöyle yapabilirim. Burada seksi bir yatağım var, ışıklı.
Tamamen buraya özel.
Herhangi bir renge bürünebiliyor. Onu gördük zaten. Onu yeri çok seviyorduk. Ve Oğuzhan söz sende. Buraya ne gelecek?
Buraya YouTube
Bunun doğru kod.
Aa, onun çok güzel bir olayı var.
ne yaptın?
Abi sen söyle, bu şeref sana ait.
Arkadaşlar buraya Half-Life'da E'ye basıp can ve armor doldurduğumuz şeylerden bir tanesi gelecek. Bu eve gelen herkesin telefonu en olabilecek hızlı şekilde şarj olacak. Hem kablosuz hem kablolu hem aynı anda elli tane telefonu şarj eden bir ünite olacak burada. Henüz gelmedi. Buraya o gelecek. Onun videosunu da görürsünüz.
Bu kısma geldiğimizde arka tarafta ödüllerin yani sergilenebileceği bir raf tasarımı yaptık.
Aa Cantuğ abi iyi iş çıkarmışsın ama bak.
Nerede?
Buraya ödül koymayı Oğuzhan yapmadı.
Kanka ben koymadım ya. Arkadaşlar benim bak buraya halıya unlost yazmışlar. Orayı gösterdiniz mi?
Aa, oranın
Ben bunları istemedim. Bu yazıları ben istemedim arkadaşlar.
Son mu?
Vallahi Oğuzhanlar yaptı yani bunları da.
ya bunun bunu ben özellikle istedim. Neden istedim? Bir soru, neden istedim? Çünkü yerde etki olarak çok böyle patlamayan ama gözde yani mekana girdiğimizde buranın Cantuğ'a ait olduğunu sembolize edebilecek.
Bak hoşuma gidiyor mu gidiyor. İzleyicilere böyle gözükmek istiyor muyum? Hayır. Ama güzel olmuş. <laughs> Eline sağlık yani.
Ya burada da aslında lazer kesim halıda bunu kullandık burada. Aynen çıkartabiliriz.
Aha.
Çıkmıyor abi.
Çıkmaması çok güzel bir şey.
İki tane halı var burada. Evet çıkmıyor.
<laughs>
Gerçekten çok kaliteli iş yapmışlar. Demek ki bir iki yıl duracak yani burada bu.
Bu bayağı kalması gerekiyor burada.
Bu arada kullandıkları halılar mesela ben buraya atıyorum. Angle dört. elli elli bir tane halı buldum. Değiştirebiliyorum arkadaşlar. Kare küçücük bir halı.
Aynen.
Yani full halı flex değil burası. Devam edelim.
Mekanı biraz daha anlatmaya devam edeyim isterseniz. Burada şöminenin üstünde o şöminenin etkisini maksimuma çıkartmak için tam olarak endüstriyel bir plaka kullandık. Bu plakanın da burada bir özelliği var. Ne özelliği var? Isıyı hem geçirebiliyor hem iç mekana çok güzel bir şekilde yayabiliyor. Böyle bir
Kerem elle bakayım şurayı mesela.
Evet bakayım.
Yani.
Şimdi çok belli olmuyor ama burası
Bence gene o kadar şey.
Çok yaklaşmayın.
Çok
Yani bayağı sıcak.
Ya yanarsın yani.
yaklaşma.
Yumurta atalım buraya ama çık.
Temizlenmesi çok zor onun.
İleride yaparız onu.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu bütün çok sıcak.
Ufak tereyağı eritelim, o mesela çok şey olmaz. Var mı tereyağımız? Kanka ufak değdirelim çünkü arkadaşlar videoya sıcaklığı iletemiyoruz.
Videoya koku ve sıcaklığı yetemediğim en büyük dertlerden biri arkadaşlar
Ama çok sıcak bir video olacak.
Evet.
YouTube'un bu. Yani tat, koku.
Ya mesela Alp...
Bak tereyağı gelsin şimdi nasıl akıyor burada.
Nasıl yani?
Gerçekten tereyağı mı eriteceğiz?
Onu abi. Abi ama
Evet.
Abi evet.
sıcak dedik, göstermemiz lazım. Biz de böyle izleyicilere karşı.
Ve YouTube kanalının artık bambaşka bir vizyonu olacak bu videodan sonra.
Evet. Son yaptığın her boku kanıtlamak zorunda kalacaksın
Bunu düşünmem gerekiyordu.
Ben şimdi ben şimdi bunun editine de karışırım.
böyle.
Aha, anket geldi.
Cat hayatımda en sevdiğim. Arkadaşlar Allah'a şükür olsun. Ben şey istiyordum. Çocuklara da anlattım bizim evdeki. Abi hiçbir şeyden korkmayan, tepki vermeyen, kaçmayan bir tane kedi istiyordum. Bu kedi bu evde doğmuş. sekiz aylık şu anda. Burada eski futbolcu oturuyordu Beşiktaş'ta. Onun karısı, eşi şey yapmış, beslemiş kediyi. Anket abi bunun adı. Yani seçim anketi değil ama. Anket.
Benim de gördüğüm en akıllı kedi.
Ee, her zaman mesela şımarık bir orospu bu.
Evet, testimiz başlamak üzere olup.
Direkt bak kaynatsın orada.
En üstte. Heh.
Ya.
Oha hava, oha.
Oha!
Bak aşağı inene kadar
Direkt eridi lan.
Oo,
Oğlum
kuruyor, gördün mü?
fakirda.
direkt eritiyor lan.
Bak bak.
Kanka bak şurada kuruyor. Su aşağı varamıyor.
<laughs>
Oha. Ve buradan daha ucuza geliyor arkadaşlar. Yani bir çuval odun on dokuz lira falan. Bir çuval böyle. yirmi gün yetiyor bize. Bunu yaktık mı? Yani ne kalorifer ne...
Buranın tüm ısınmasını karşılamış oluyor aslında.
Evet. Evet.
Abi.
Bak gördüğünüz gibi terledim arkadaşlar. Bakın şuna. Şuna bakın Allah aşkına terledim ya.
Gerçekten çok sıcak bu arada.
Oğlum Allah seni kah- Oğlum.
Oha kırılmadı.
Bir şey söyleyeyim çok... Gel lan.
Lan güzel toparladın ha burada.
Arkadaşlar Oğuzhan videosu bu. Eğlenceli saklayalım.
Alo.
Bu arada yayınlarda muhtemelen birkaç ay sonra buradaki buzun etkilerini göreceksiniz. Burada unlost logosunda birkaç parça pas izi olabilir. Ona şimdiden söylüyorum.
Abi deme ya.
Hayır hayır yok öyle bir şey yok.
Değiştiriyoruz onu o zaman. Yarın değiştiriyoruz.
Bize var dediler.
O zaman.
<laughs> Var dendi.
Bize var dedi ha.
E var dendi.
Var dendi.
Havayı da verince ateş böyle yanıyor bu arada arkadaş.
Oha.
Devam edelim.
Şimdi bu alana geçelim. Bir orta sehpamız var ama bu orta sehpanın özelliği genel konsept, endüstriyel bir konsept olduğu için bunu kırabilmemiz için burada yerin metre altından çıkartılmış özel granit tabaka kullandık. Yani şurada gördüğünüz bütün detaylar tam olarak gerçek binlerce yıllık mineralin oluşturduğu detaylar.
Bu yani bu şekilde olur.
Aynen öyle ve özel olarak plaka kesildi burada.
Niye gülüyorsun?
Aa.
Ve buraya yerleştirildi.
Işıkçımız burada arkadaşlar.
Aa rahmetli dedem burada. <laughs>
Oğlum beş bin diyor lan.
Beyler Evrim şu ışıkla bir story yarattı. Onu da koyun buraya bak.
Çiğ köftenin bulunduğu zamanlardan lan.
Of. Evet.
Bu televizyon çok ağır abi.
Dünyanın en büyük televizyonlarından bir tanesi geldi bizim eve.
Evet. Dünyanın en büyük televizyonlarından evet öyle.
Bizim evdeki herkesten daha uzun.
Evet. iki metre yirmi santim çünkü.
Burada bir şey itiraf etmek istiyorum. Bu eve ilk geldiğimde bu televizyonu gördüğümde şok geçirdim. Neden şok geçirdim? Böyle bir televizyon bir iç mimar olarak daha önce görmemiştim.
Sanırım bu buraya özel gelen ilk televizyonlardan
L G'ye
Evet abi.
birisi L G.
teşekkürler.
S- satılmıyor.
Yani
Yo, sponsor reklamına gerek yok da televizyon iyi yani.
Ama bunu asması bizim için inanılmaz zor oldu.
Abi bunu asacağız diyorlar. Diyorum ki düşerse ödersiniz.
O konuda bir boşluk var abi.
ödersiniz de yenisini alabilecekleri bir yer olmadığı için ödeme kısmı biraz zor.
Ne yaptık?
Yani
Buraya özel bir profil yerleştirdik.
Al şunu anlat istersen.
Bu
Çizmeden televizyonu.
aynen, ben de oraya ışık göstereyim.
abi.
Daha kenardan anlatın da biz izliyoruzdur yani.
Siz muhtemelen şu an görüyorsunuz buradaki farkı. Bir metal profil tamamen yere ve tavana özel.
Herifler böyle bir çözüm buldu. İki tane dikey demir indiler. İnşaat yaptılar gene evin içine. Kolonları falan da tutuyor bu demirler. Televizyon da tutuyor şu anda. Bayağı güzel oldu bak, hiç sallanmıyor.
Klimayı taşıyamıyorduk burada. Genel konseptteki meşi burada tamamlayarak burayı bitirmiş olduk.
Meşi falan
Alkış! Bravo! Bravo!
Her şeyi gösterdik mi ya?
Miyav.
Bu odada çok şey var abi.
Abi çok şey var. Anlatılamayacak kadar çok şey var.
Şu şömineyi kısın, Allah için kısın, yandım
Yani on dakikaya sığdıramayız burayı.
Çok sıcak oldu ya vallahi bak şu
ben burada ya.
Bak şurayı bir, burayı
Kanka.
taraf yanıyor şu an.
şurayı bir çek kardeşim. Yine Oğuzhanların ayarladığı bak şu ateşin koruna cehennem gibi bak yukarıdan çek böyle. Işığı görüyorsun değil mi?
Ben daha bu ateşe dayanamıyorken demiş.
Nazgül gibi bak.
Oğlum çok sıcak, yanıyoruz.
Anket.
Bitti mi bu video Hüsnü?
Yanıyoruz.
Herhalde bitti çünkü yandım ben burada.
Hüsnü.
<laughs>
Aa Hüsnü buradaymış lan.
Yeter de. Sıcak.
Hiçbir videomuzda yorum yapmayarak anketi kazandı yani.
Oğuzhan, Oğuzhan. Gel ben seni kaçırayım, sen videonu bitir kardeşim.
Abi
Bunun altı bile dolu.
Şimdi burada abi Oğuzhan kardeşim o kadar güzel bir adam ki Half-Life'deki acil çıkış tabelalarını bilirsiniz. Bunlardan almış. Diren gönderdi bak oradan bir tane. İşte dikkat radyasyon bilgisayar alanına takılacak bir tabela.
Forklift park alanı.
O benim oturduğum yere koyacak herhalde.
o yüzden.
Peki buradan mı bitirmek istersin videonu?
Olabilir. En güzel yerlerden birisi.
Çünkü bitmezse bu ekipte geyik de bitmez. altmış saat olur bu video.
Onunla bitir.
Gördün mü?
Abi ev hediyesi lütfen bana.
Arkadaşlar videoya
Bitirmediğin her saniye bir şey ekleniyor, fark ettin mi?
videoya kırk bin like gelirse bu <laughs> şaka bir yana. O zaman
Ne varsa tutuyorlar.
<laughs> Kamerayı da verince en son.
arkadaşlar o zaman ben videoyu kapatayım. Yoksa bu iş çok uzayacak. Sizi de sıkmak istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz
Videoda acil çıkış yapalım abi.
evet bunları da alalım.
<laughs> Ulan komik çocuksun ha!
Aa, şaka be.
Şaka maka muka!
Videoyu beğendiyseniz sağ taraftan kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ben de özel bir teşekkür etmek istiyorum. Yani bana bu imkanı sağladığınız için bu yapabildiğim şeyleri gösterdiğim noktada, gösterebileceğim noktada.
Tabii sen elli tane yayıncıya yaptın, ilk defa burada uyguluyorsun ha.
Aynen öyle. İlk kez şey.
Ben şu an elimdeki her nesneden görüyorum abi vizyonumuzu.
Evet.
Ne o? Acil çıkış
<laughs>
Şunu
Bunu alsana.
yastıklar.
alayım bak, ben özel bir hareket göstereceğim sana. Birine doğru bak şimdi mesela.
Abi hayır.
Aslında bu kameraya bakılsın diye söylenen bir şey.
Hayır.
Ya terliyim.
Tamam, direne bakıyorum.
Yastıkların terler bana ne?
Abi bir şey söyleyeceğim. Elimde şiş var yalnız. <laughs> Ben şunları bırakayım.
Yastıkların terler hiç benim sıkıntım değil.
Kanka bizim ev şaka dolu bir ev. Seni çok seviyoruz. Ben şöyle buf yapacağım.
Şaka. Bu.
Ben ben direni atacaksın sandım. Direni çekiyordum.
O zaman Oğuzhan'a teşekkürler.
Allah! Allah!
Oğlum ne oldu lan adama?
Abi az önce İngilizce öğretmeni gibi olan adam ne hale geldi be? Allah kahretsin.
Kardeşim dedim ki bitir, bitirmediğim
Ama bak o kadar söyledim.
Videoyu bitirmedikçe uzar bizde.
noktada.
Bitir bitir bitir.
Uzar kardeşim uzar.
Arkadaşlar.